Şimdi önemli bir şeye dikkatinizi çekmek istiyor bu iki genç arkadaş. O yüzden birazcık dikkat. Önce sizi bir tanıyalım.
Ben Rodin Alper Bingöl, projenin kurucusu ve yönetim kurulu başkanıyım.
Hoş geldin Rodin.
Ben Arman Kodal, projenin iletişim sorumlusuyum.
Sen de hoş geldin. Şimdi aslında bir Nisan şakası, yani bir Nisan'dan itibaren yaptığınız bir kampanya.
bir Nisan kampanyamız.
Pek çok programda da görüyoruz.
Hı hı.
Biz de çok istedik siz gelin ve bir kez de bizim programda anlatın. Ee, nasıl çıktınız yola? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ve hani bunun anlamı ve amacı ne?
Öncelikle bu sandalyenin neden burada olduğundan bahsedelim. bir Nisan'da bir farkındalık kampanyası düzenliyor olduk. Bu kampanya dahilinde biz bu sandalye e, açık hava kısmını zaten temsil ediyorduk.
Hı hı.
Açık havada İstanbul'da kırk farklı noktaya, İzmir'de on noktaya, Ankara'da on farklı noktaya ve Muğla'da beş farklı noktaya bundan yerleştirdik.
Evet.
Bu sandalyenin amacı Türkiye'deki sekiz buçuk milyon engellinin duymazdan ve görmezden gelenine dikkat çekmekti. Aynı gün bir Nisan'da televizyonda bizim bir reklam filmimiz, evet, sekiz buçuk milyon engelli var.
sekiz buçuk milyon engelli.
Çünkü bu rakamı hani hem çoğu insan bilmiyor, çok ciddi bir rakam aslında. Çünkü
Biliyor muydunuz arkadaşlar sekiz buçuk milyon engelli olduğunu? Türkiye'nin nüfusu kaç?
yani şu anda yetmiş beş milyon varsayarsak bile on kişiden birisinin engelli olduğu anlamına geliyor bu.
Evet, yani o, on, on milyon desen ona.
yüzde on iki.
Hani toparlama olarak evet.
Tabii tabii. Ya bu iki bin üçteki resmi e, kayıtlarda geçen rakam zaten. Şu anda hani on milyon üzerinde olduğu düşünülüyor ama resmi rakam olmadığı için biz onu veremiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O sekiz buçuk milyon rakamını bir şekilde dikkati çekip Türkiye'de engellilerin karşılaştığı engellere dikkatleri çekerek bu anlamdaki projelerimizi hem insanları duyurmak hem toplumu belirli bir anlamda bilinçlendirmek için yaptık bu kampanyayı.
Hı hı. Peki şimdi mesela sekiz buçuk milyon insandan işte toparlayalım onu, on milyon insan inşallah değildir ama hani öyle diyelim, biraz daha çarpıcı olsun, dikkati çekelim diye.
Hı hı.
Mesela sokakta işte e, gezerken, dolaşırken e, kaç kişimiz, kaç engelli görüyorsunuz? Hiç görüyor musunuz? Mesela en son ne zaman sokakta ya da bir sosyal ortamda engelli gördünüz?
Ben bugün gördüm.
Gördünüz mü? Bugün gördün.
Tekerlekli sandalyeleri yok.
Tekerlekli sandalyeleri yok. Arkadaşlar sıkça gördüğünüz bir şey mi ama? Değil.
Ben bugün bir haber okudum, onu paylaşabilir miyim sizinle?
Tabii.
E, yirmi beş yıllık resim öğretmeni, omuriliği ile ilgili bir trafik kazasına mütevellit bir felç geçirmiş. Boyundan aşağısı tutmuyor. E, İsviçre'ye başvurmuş ötenazi istemiyle. Pişman mısınız hani ya da ne düşünüyorsunuz demişler. Hani utanmaz mısın, sıkılmaz mısın Tanrı'nın önünde böyle bir şeyden? Devlet utansın demiş, bizim tekerlekli sandalyeli olan vatandaşlarımız için yolumuz yok, otobüsümüz yok, birkaç tane belediye dışında bununla ilgilenen yok diyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani sizin yaptığınız çok hayırlı bir iş.
Hı hı.
Elbette.
Teşekkürler.
Ama şu sandalyeyi alacak olan insanların gidecekleri yolun olmaması bundan daha büyük bir trajedi ben düşünemiyorum.
Tabii ki zaten
Evet, asıl engel zaten bu.
sorun orada.
Yani toplumsal engeller.
Yani bu kadar fazla akraba evliliğinin olduğu, bu kadar fazla engelli insanın olduğu, engellilere hala çıkıp bakanlar, başbakanlar düzeyinde özürlü dendiği bir ülkede e, bu çok normal oluyor.
Trafik terörünün olduğu. Evet.
Keşke biz kafalarımızdaki o özürlerden kurtulup engellileri anlayabilsek.
Aslında e, e, sakat vatandaşların en rahatsız olduğu şeylerden biri, eğer yanlış bilmiyorsam, kendilerine engelli denmesi. E, sakat denmeyi daha çok tercih ediyorlar. Çünkü biz engelli değiliz. Bizi engelleyen şey toplumun içinde yaşadığımız işte e, engeller. O engeller kalkarsa aslında biz engelli değiliz. E, değil mi? Do- doğru biliyorum. Böyle bir...
Yani aslında olaya şöyle de bakacak olursak, e, mesela görme engelli olsaydı dünyada yaşayan herkes, kimse engelli olarak algılanmayacaktı.
Evet. Evet.
Onları engelli şekilde varsayanlar biziz. Ve bir şekilde hani toplumdaki düzende bazı köklü değişiklikler yapılıp o eşitlik sağlanırsa engelli diye bir kavram kalmayacak zaten.
Evet, doğru. Evet.
Yani o kavramın çıkmasının tek nedeni biz her şeyi kendimize göre, evet evet kendimize göre düzenliyoruz bunu.
Hepimiziz aslında, hepimiziz. Yani birey olarak.
Yani en basitinden mesela mecliste şu ana kadar engelli bir milletvekili olmadığı için hani herhangi bir düzenleme gerekmiyordu. Ama mecliste bir engelli milletvekili geldi ve bazı düzenlemeler yapıldı.
Bir zaman var, evet var değil mi? Ee, görmeyen bir,
Şu anda görme
Şu anda var, şu
evet.
engelli, görme
anda var, evet.
Devam ediyor değil mi?
engelli.
Evet evet
Devam edelim.
Evet.
Evet evet.
devam ediyor ve mecliste hemen bir değişikliğe gidildi mesela.
Hı hı. Hı hı.
Eğer toplumda da hani engellilerin var olduğu varsayılarak bazı değişiklikler yapılıyor olursa hani bir engel kalmıyor olacak.
Evet.
Dolayısıyla engeller de hani herkes gibi eşit şekilde bütün imkanlardan faydalanabiliyor olacaklar.
Hı hı, hı hı.
Ee, ben şeyi söylemek istiyorum. Bu tekerlekli sandalyenin olması gerçekten bir şey ifade etmiyor. Bize her gün işte günde yüzlerce mailler geliyor. Geçen mail geldi mesela, o kadar hani insanı rahatsız ediyor ki. Engelli bir vatandaş otuz beş yaşında seçimlerde oy kullanmak için oy kullanmaya gidiyor.
Evet.
Bunların kayıtları normalde belediyelerde varmış ve engelli oldu vesairesi.
Evet. Kaç kişinin olduğu.
Evet. Onun oy kullanabileceği kat ikinci kattaymış. Ve oradan üç dört kişi diyor ki hani gelin biz sizi taşıyalım üçüncü dördüncü kata, oyunuzu kullanın. Adamın yazdığı mailde hani şey demiş, ben otuz beş yaşındayım, ben orada kendimi rencide etmek zorunda mıyım? Ben orada kendimi deşifre etmek zorunda mıyım? Hani ben bu ülkenin vatandaşıyım, ben vergimi veriyorum vesaire veriyorum. Nasıl benim oy atma, atma hakkımı elimden alırlar? Yani hani bu çok doğru bir gerçek.
Hı hı, hı hı. En temel hakkı.
Tabii ki tabii ki yani en temel hakkı o insanın elinden alıyor. Kendi ülkesindeki bir gidişatı belirleyemiyor.
Evet.
Belirleyemedikleri için de zaten bu kadar görmezden duymazdan geliniyorlar.
Yani aslında şunu düşünmek lazım. Hakikaten çok çarpıcı, hani bu koltuğa, bu sandalyeye kim hayatını bağlı olarak yaşamak ister? Yani düşünsenize gün, gününüz içinde bir saatini bile bununla yaşamak zorunda kalmak hakikaten yorucu, üzücü, korkunç, insanı bambaşkalaştıran, başkalaştıran e, çok acayip bir durum. En azından onu düşünürsek biraz daha sağduyulu. Ha biz bunu düşününce ne olur? Biz aslında toplumun her bir ferdi bir baskı unsuruyuz. Biz baskı gücüyüz. Yani oy kullanıyoruz, sesimizi yükseltebiliriz. Alttan ses gelmedikçe, üstü sıkıştırmadıkça, üst belki bunu duymayabilir ama bizlerin duyurması, bizlerin bir şey demesi, bizlerin güç olması lazım bu anlamda. Hakikaten sizin yaptığınız şey de çok önemli. Ee, bunu bir süredir de devam ettiriyorsunuz. Edecek de galiba bu.
Evet, devam edecek.
Şu anda Nisan ayı kapsamında zaten bu farkındalık kampanyamızı devam ettiriyoruz.
Evet.
İşte mesela futbol maçları sırasında yine bu tekerlekli sandalyemizi sağ ortasını şu anda koymaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Televizyonda birçok programda yine farklı farkındalık kampanyalarımız devam ediyor olacak. bir Haziran'da da bu engelleri kaldır nokta com yayına girecek.
Evet.
Bu engelleri kaldır nokta com da benim tez projem olarak başladı aslında.
Üniversitede.
Evet evet, görsel iletişim tasarım bölümü öğrencisiyim. Daha tezi bile sunamadan işte arkadaşlarımın desteğiyle ve ekipteki, bilemiyorum onu.
Bence aldın. Sana söyleyeyim yani bu arada. Evet.
Arkadaşlarımın da desteğiyle birlikte hani o test projesi hayata geçmeye başladı. Hı hı. Bu engelleri kaldır nokta com'da da bir engelleri kaldır sistemi olacak. Bu sistem dahilinde mesela site engeller üye olduğunda e, gönüllüler o kendi profillerini doldururken bir engelli mesela şey bilgisi girecek, işte ben şu konuda engelimin kaldırılmasını istiyorum.
Hmm.
İş arıyor veya işte kendi apartmanında mesela tekerlekli sandalye çıkabileceği bir düzen, düzenek istiyor.
Hı hı. Oradan sesini duyurabilecek.
Tabii tabii. Bir mimar da oradan site üzerinden iletişime geçerek diyecek ki ben senin bu konudaki engelini kaldırıyorum. Gelip senin evindeki mesela bunu yapacağım.
Buluşma.
Evet.
Tabii paylaşım.
Yani bireysel sorumluluk projelerini e, ele almak, gönlen buna
Evet.
Evet.
katılmak, hani belki e, iktidardan ya da ondan bundan bir şey beklemek değil, bireysel olarak ne yapmak istiyoruz? Samimiyetle oraya girip
Evet.
İnteraktif bir platform yaratmak için
evet onu
Yani siz
çalışıyoruz.
yapabilecek.
başkasına ihtiyaç duymadan birisiyle iletişime geçerek oradan onun engelini kaldırabiliyor olacaksınız.
Evet, Haziran'da mı
Evet, bir
bir Haziran'da.
girecek devreye?
Haziran'da yayına giriyor olacak.
Engelleri kaldır, kaldır nokta com.
Kaldır nokta com. Evet.
Peki eklemek istediğiniz başka bir şey var mı arkadaşlar?
Ee, tabii ki e, içinde bulunduğumuz oluşum gönüllülerin desteğiyle büyüyor. Şu an Facebook'ta beş yüz kırk bin gönüllümüz var.
Wow, süper.
Evet. Çok hızlı bir şekilde yayıldı.
Ee, ki henüz sitemiz faaliyete geçmeden sayının bu kadar iyi olması çok hoş.
Facebook'taki e, ortak platformu bir daha söyleyin adını.
Yani engelleri kaldır nokta com'a girer,
Facebook'ta engelleri kaldır nokta com'un fan sayfası.
Tom oradan. Ha.
girerlerse orada var zaten onun linki.
Bunun dışında biz engellileri konforlu bir yaşam sunmak için çalışmıyoruz. Biz engellilerin toplumda eşit koşullarda yaşamalarına, yaşam, e, yaşamlarını sürdür, sürdürmelerine inandığımız için, evet sağlamak için, e, buna inandığımız için bu çalışmayı sürdürüyoruz.
Sağlamak için. Aha.
Bunun dışında ekleyebileceğimiz
Ve şeyi de belirtmek istiyorum. Hani insanlar bize hep soruyorlar, ailenizde engelli birisi mi vardı, siz neden bu projeye giriştiniz vesaire diye.
Aha.
Bizim ekibimizdeki hiç kimsenin ailesinde engelli birisi yok. Bu gerçekten dikkat çekiyor. Hı. Ve bu sorun aslında bir engellinin karşılaştığı bir sorun değil yani. Hani hakikaten insan haklarıyla ilgili bir sorun. Biz de bu engelleri kaldır nokta com şu anda engelliler üzerine e, bir projeymiş gibi görünüyor aslında. Fakat Türkiye'deki engellerden ilk başta etkilenen engelliler. Biz o yüzden ilk başta bu noktayı ele alıyor olduk. Bunun sonrasında mesela biz herhangi bir engeli kaldırmak için insan haklarına yönelik bütün projelerimizi bunlar üzerine yapacağız.
Hepsi orada birleşecek.
Evet evet, insan haklarına yönelik her türlü engeli kaldırmaya amaçlıyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz çok teşekkür ederiz.
Bir de görüntü var galiba. Duygu, o görüntüyü verirsek de.
Reklam filmimiz.
Evet. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Biz çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin size.
Bu bir şaka değil.
Türkiye'de sekiz buçuk milyon engelli var.
Sosyal paylaşım ve uyum alanlarının eksikliğine bağlı olarak topluma ve hayata karışamadıkları için görmezden, duymazdan geliniyorlar.
Seyirci kalmak en büyük engelliliktir. Engelleri kaldırmak için
Engelleri kaldır nokta com.